Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. on altı Eylül'de Türkiye saatiyle akşam yirmi iki sıfır beşte Balık burcunun yirmi dört derecesinde halkalı bir ay tutulması meydana gelecek. Bu tutulma Asya, Avustralya, Doğu Afrika, Avrupa'nın büyük bir bölümü, Güney Amerika, Pasifik ve Atlantis Okyanusu civarından izlenebilecek. Yaklaşık üç buçuk dakika kadar sürüyor tam olarak tutulma döngüsü. Evet, Balık burcu tutulması aynı zamanda bir Eylül'de meydana gelen Başak Burcu'ndaki yeni ay ve güneş tutulmasını da tamamlayan bir tutulma. Yani o dönemde başlamış bazı düşünceler, fikirler, girişimler bu tutulma haftasında iyice görünür hale gelebilir. Biraz daha sonuç verebilir. Aynı zamanda geçtiğimiz Mart ayında başlamış bazı iş ve girişimlerimiz ya da fikirlerimiz şimdi artık iyicene bir şekilde sonuç vermeye başlayabilir. Evet, balık tutulmaları, balık burcu tutulmaları daha çok hani duygusal olarak bizi etkileyebilecek, ruhsal ve manevi konulara işaret ediyor. Bunun yanı sıra bu tutulmanın Şiron'la da birleşmesi bir içerisinde hem bedensel ve ruhsal yaralarımız, geçmişten gelen ve veya şu an taşıdığımız bazı problemlerimiz, sağlık sorunlarımız, bunlara işaret ederken aynı zamanda bunları şifalandırma, tedavi etme, arınma gibi kavramlara da işaret ediyor. Balık son derece belirsiz etkilen, etkiler taşıyabilen, kaosa neden olabilen, karmaşaya, karışıklığa, aldanmalara, aldatılmaya, aldatılmalara, kayıplara, yanılgılara neden olabilen bir burçtur ve bu tutulmayla beraber tabii ki bu tarz kavramlar da özellikle yine duygusal hayatımızda bizi önemli ölçüde etkileyebilir. Başak Burcu'ndaki Güneş, Başak Burcu'ndaki Merkür Retrosu ve Kuzey Düğüm, sağlık, iş, hizmet çalışmaları, günlük hayatımızdaki düzenlemeler, yeniden yapılandırmalar, işte yardım, fedakarlık gibi kavramlar, bunun yanı sıra özellikle bağımlılıklarımız, alışkanlıklarımız ve zararlı alışkanlıklarımız, e, tüm bunlardan kurtulmak için, bir şekilde şifalanmak için de bize fırsat yaratabilir. Bir şeyleri fark edebiliriz artık, bizim için gerekliliği olmayan her türlü kavramı fark edebiliriz. E, feda etmek, bırakmak e, kavramı Balık burcuyla e, çok alakalıdır. Bir şeyleri e, bırakabiliriz ama tabii ki bunu e, aynı zamanda bazı inançlar için, bazı düşünceler için ya da herhangi bir ilişki için kendimizi feda etmek, kurban etmek anlamına da gelebilir. Balık burcu böyle bir enerjiyi de taşıyabilir.
E, bu tarz gelgitler de e, tutulma, e, tutulmayı takip eden günlerde hem kişisel hem toplumsal alanlarda çok fazla kendini hissettirebilir. Evet, en fazla değişken grup burçlar etki alacak. Ee, özellikle on iki yirmi Eylül arası doğan Başak burçları, on bir on dokuz Mart arası doğan Balık burçları, on bir on dokuz Haziran arası doğan İkizler burçları ve on iki yirmi Aralık arası doğan Yay burçları için bu tutulma çok daha önemli, çok daha etkili bir tutulma olabilir. Türkiye saatine göre tutulma haritasında İkizler Burcu yükseliyor. M C'de de Kova var. Yani biraz daha böyle hava enerjisinin yoğunlaştığını görüyoruz. Bu da tabii ki daha fazla iletişim demek, daha fazla haber demek, daha fazla insan ve sosyal ilişkiler, insanlara ait, topluma ait konular demek. Jüpiter Terazi burcuna geçti. M C ve yükselen burçla güzel bir açılanması var. En azından Jüpiter Terazi burcunda siyasi alanlarda, e, toplum içerisinde huzur, e, uyum, denge ve barış sağlama konusunda, işbirliklerinde, ortaklıklar, anlaşmalarda, e, sorunları çözme konusunda, hak, hukuk, adalet, eşitlik, yargı gibi alanlarda e, yardımcı olabilir, e, destekleyici olabilir. E, tutulma haritanın beşinci ve on birinci evlerinde meydana geliyor. beş ve on bir özellikle bir ülke haritasında genel anlamda halkın e, genel mutluluğu, yaşamı, işte genç nüfus, çocuklar, gençler, eğitim, e, mekanlar, eğlence mekanları, e, turizm gibi konular, e, parklar, bahçeler, kalabalıkların toplandığı alanlar, anne çocuk ilişkileri, ailevi ilişkiler, doğum gibi e, konular, aynı zamanda maddi refah, ekonomiyle ilgili alanlar genel anlamda beşinci evdir. on birinci ev meclis, genel kurallar, yasalar, anayasa, e, azınlıklar, uluslararası ilişkiler, e, kolektife ait her türlü ilişki, gruplar, dernekler, vakıflar yine on birinci evle alakalıdır. Bu evler arasında bir e, dolunay döngüsü. Mars'ın e, evet Ay ve Güneş'e kare açılanması var. Bu tabii ki enerji ve motivasyonu çok yükseltiyor. İnançlar uğruna, idealler uğruna rahatlıkla girişimde bulunabiliriz. Mars aynı zamanda Uranüs'te de üçgen yapacağı için burada gerçekten dürtüsel e, idealler ve heyecanlarla bağlantılı rahatlıkla eyleme geçilebileceği e, görülüyor. Enerjimizi kontrol etmemiz zor olabilir. E, tabii ki burada e, bir şekilde kısıtlanmadan hızlı bir şekilde de yapmak istediğimiz amaçlarımıza odaklanıp hızlı bir şekilde harekete geçebileceğimizi, eyleme geçebileceğimizi işaret ediyor olabilir. Yay burcu aynı zamanda işte hukuksal konular, E, uluslararası ilişkiler, e, yabancı devletlerle yapılan anlaşmalar, sözleşmeler, yargı, mahkemeler, eğitim kurumları ile alakalı işler, asker ve orduya ait her türlü konu bu anlamda Uranüs etkisiyle güçlü değişimler, devrim niteliğinde hızlı gelişmeler, bazı konuların Balık burcu ile beraber artık bazı alışkanlıkların bize e, bir şekilde bizim için sorun haline gelen, problem haline gelen bazı konuların tamamen kapanması, onların bırakılması anlamına gelebilir ve yeni olan şeyler için de çok daha hevesli, hızlı bir şekilde e, girişimlerde bulunabilir. Hızlı, e, yeni e, burada kurallar olabilir, yasalar olabilir, yeni uygulamalar olabilir. Tüm bu alanlarda da hızlı gelişmeler bekleyebiliriz. Özellikle e, yabancı uluslararası ilişkilerde burada sürpriz gelişmeler olması mümkün. Hukuksal alanda bazı ilişkilerimizle ilgili e, beklediğimiz bazı haberler ya da işte daha önceden yaptığımız girişimler e, bu dolunayla beraber kendini gösterebilir ve bu alanlarda da bazı sonuçlar alabiliriz. Hazırladığımız videoları, özellikle haftalık ve aylık videoları öz burcunuzla birlikte lütfen yükselen burcunuza göre de mutlaka takip edin. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.